Kanalıma hoş geldiniz. Şu an ne yapacağız? Şu an Enes basket topuyla ayağıyla oynuyor. Şu an linç edin onu. Evet, linç edin. Çocuklara para dağıtacağız. üç basket beş lira. dört basket on lira. beş basket Hot Wheels araba. Onları zaten şu an ekranda görüyorsunuz. altı baskete de AirPods vereceğiz. Sıfır daha hiç açılmamış. yedi basket olursa da üstüne üstüne beş, altı sürekli para ödemeye devam edebiliriz. Hadi gençler. Evet.
Gençler attırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yan mı çekeyim lan?
Sıfır. Yok amına koyayım. Instagram'ı mı açacağız birader? Niye <laughs> dikeceksin?
Hadi oğlum.
Evet gençler şu an. Oo, deliksiz attı yalnız. Yalnız çok iyi. Gel bir daha üst üste atıyorsunuz oğlum. Atan bir daha atıyor öyle yani.
Barış kanka boş boş geçmiyor değil mi kimse?
Bekle altı tane.
Yani. Aa, ya böyle olursa işimiz bayağı bir yaş gibi duruyor. Para dağıtmak oldukça zor. Çocuklar da geçsin sıraya. Ya bu çocuklar nasıl atacak hiçbir fikrim yok. Hadi beni bir utandırın. Ya yeşilin içinden atacaksın. Sen biraz geçebilirsin yani yeşili, çok sıkıntı yok. Sana kıyak, bana kıyak yap diyordu videodan önce. Atamadı. Ama yaklaştı. De, hani altı tane üst üste atabilecek adam daha herhalde yok.
Güzel attı. Sen at. Oo. Vay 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 vay.
Bu iyiydi.
Uşaklar bayağı iyi ya.
Oğlum vallahi büyüklerden daha mı iyi?
Yaley. Oy.
Biraz daha deneyin.
<laughs>
Bu sefer iki baskete düşüreceğim şeyi. beş lira kazanmayı. Hepsini birer aşağı çekeceğim yani.
Beş lira yarım saat internet kafe.
<laughs> Yarım saat arkadaşlar, bundan önce daha videomuz vardı iki yıl önce.
Olsun denesinler ya. Gençler isim neydi?
En son bir basketçi geldi.
Aha.
Paramızı ona verdik. Oo, bir oldu.
İki. İki oldu uşak.
Kim oldu? Oğlum ben konuşamadım, anlamadım.
İki oldu tabi. İki oldu.
Ama iki oldu. Gel gel, parasını vereceğim.
İsim neydi?
Vereceğim. Gel gel.
Genç.
Dur.
İsim neydi?
Çek beş lira. Çek beş lirayı. Tamam, parasını aldı şu an.
Ben de iki tane
İsim neydi?
Mutlu arkadaş.
saat internet kafeye gidelim.
İsim neydi senin? Utku. Tamamdır. Senden beklentimiz var.
Sen?
Tamam ya.
Aa.
Atamadı. Uzunlardan biraz var beklenti de. Hava da çok aşırı sıcak. Bu sıcak havada böyle bir şey yapıyoruz. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Aa! Atam.
A few moments later.
Oğlum çok uzaktan çektiğini düşünüyorum.
Hadi Kuzey. Kesin atacağım.
Yalnız isimlerini ezberlemiş.
Of! Bravo.
Ya yaşa lan. Gel bir daha atalım, nereye gidiyorsun?
Bravo. Bir daha atıyorsun.
Şş, zirvede bırakıyor çocuk.
Atan bir daha atıyor gençler. Hadi bakalım. Hadi Kuzey.
Yapıştır bir tane.
Olacak.
Yapma be. Hadi oğlum, internet, yarım saat internet kafeye gidersin işte, iyi olur.
Ya oğlum atılmıyor mu ya?
Güzel atıyor ama. Atışı güzel de.
Utku senden ümitliyiz. Evet gençler. Kazanamayacak diye bir şey yok. Hadi.
Arkadaşlar skorları şu an video durdurup yazabilirsiniz.
Ödülleri verecek.
Kim aldı kim almadı. Sadece Utku para kazandı.
Barış.
Bugün çok karlı. Sadece beş lira verip gideceğiz.
Barış abiniz verecek yani.
Oğlum alın şunu. <laughs>
Yani boş geçen olmayacak.
Aa, atarlarsa iki bin iki yüz mü iki bin üç yüz mü öyle bir şeydi.
Yani çocuklara da. Hadi.
Sayenizde milyonlara ulaşacağız.
Oo, bravo.
Attı lan çocuk. Helal olsun lan.
Bravo.
At bir tane on lira vereceğim.
Yusuf bravo Yusuf.
Bırak beş lirayı. Direkt on vereceğim. Yapma be.
Yusuf. Kuzey attı. Oo, bravo.
Of, deliksiz girdi abi. At bir daha. Ya çocuk gidiyor hep ya.
Bravo bir daha. Ama
Oğlum at bir tane on lira vereceğim bak sana. Ah be.
ah be.
Oo ya çocuklar atıyor bunu.
Bravo.
<laughs> Helal olsun.
Bravo Kayranlı Mekten.
Bu Kara ismini ezberlemiş. <laughs> Psikopat mısın oğlum, nasıl ezberledin? Ben hepsini unuttum şu an. <laughs> Ya yapma.
Tamam. İyidir. Evet şu an sıra Yusuf arkadaşlar. Yusuf atıyor direkten.
Oğlum çocuk çok iyi atıyor ya. Hadi oğlum bak. Tamam, hepiniz için iki basket hemen beş lira. üç, on.
Şimdi sıra
AirPods için sadece beş basket atmanız yeterli AirPods kazanmak için.
Hadi arkadaşlar beş.
Arabalar için dört.
Sadece beş basket. Hadi.
Tam çocuklar için üç. üç baskete size arabayı direkt veriyorum.
Hadi.
Yalnız Enes'in spikerliği. Enes sana da attıracağız oğlum bu gidişle. Aha attı.
Oo, Yusuf attı, iki oldu.
Helal olsun. iki mi oldu?
Utku iki, Kuzey iki, Yusuf iki.
On topluları niye sayıyorsun?
Yusuf üç attı.
üç değil lan, iki tane üst üste attı. O salak genelini saymayacaksın. Devam et. üç olacak şimdi atarsın.
Ya iki tane üst üste.
Ha, üst üste onu diyorum işte.
Ben genelini saymıyorum.
Tamam gel, on lira kazandın. Dur cebimden açmam lazım.
Oğlum ne alaka çocuğun sıfırlıyor musun sen ya?
Dur atma.
üç oldu bu çocuk.
Gel atma. Çek on lirayı. Çek, tamam on lira kazandı. Hadi para kazanın.
Kazandın onu.
Atamadı.
Ha şöyle bir şey yapsan.
Aha bir tane attı bak dur. İki, iki tane atarsan on lira.
Oğlum üç yapsalar.
iki atan on lira.
Of.
Evet devam et. üç atarsan araba.
üç atarsan araba alacağım hadi.
üç atarsan araba vereceğim. Ah be.
Deyip geçme, araba on liradan pa pahalı araba.
Gel on lira. Gel on liradan elli lira oğlum o arabalar.
Bir buçuk, bir buçuk şey, bir buçuk saat internet.
<laughs> Bir buçuk saat. O da onun yanına gidiyor. E sen de at, sen de kazan.
Kayra atamadı.
Yemek parası çıkarın oğlum işte.
Ne yemek var? on beş liraya ne yiyeceğiz abi?
Barış.
Hayır, çok atarsan çok kazanırsın.
Üç uzun oldu.
Of, deliksiz attı yalnız.
Yusuf attı. Yusuf bravo.
Ya bunların boyu da kısa, ben niye atamıyorum?
<laughs> Şu an isyan ediyor adam.
Yusuf haydi Yusuf. Haydi Yusuf. Üç at araba.
Az.
Ah be Yusuf.
Maalesef bir tane atana hiçbir şey yok.
Haydi.
Bir tane atana sadece ünlü yapıyoruz.
Haydi Kuzey.
Şu an ünlü yaptık. Zoom attık.
Kuzey atamadı.
Olsun.
Kanka üçe falan düşür çocukları ya.
<laughs> Çocuklara üçe düş. Oo, deliksiz attı.
Oo ben bunu es geçtim, çekememiştim. Evet attı arkadaşımı. Bir tane daha.
Evet on lira kazandı.
Ya at bir tane daha.
Devam et.
Araba al.
Devam et. Araba kazanacak.
Haydi genç.
Atarsa araba kazanıyor.
Haydi genç. Bravo.
Uf attı. Bir tane daha atarsa AirPods'u veriyoruz direkt.
Bravo.
Direkt veriyorum amına.
AirPods dörtte. Dörtte AirPods. Gelecek.
Direkt veriyorum.
Haydi. Haydi. Haydi ah be.
Ha siktir. Evet dur bekle al tut bunu.
Olsun.
Direkt arabasını vereceğim gel.
Evet arkadaşlar.
Çocuk gibi evde oynarsın bununla.
Genç arkadaşımızın arabasını verecek Barış kardeşimiz.
Seç bir tane. He, rastgele.
İstediğini seçebilirsin.
İstediğini seç, rastgele değil ya.
İstediğini seçebilirsin.
Hangisini seversen onu al.
Hangisini beğeniyorsan onu alabilirsin kardeşim. Attın, emek verdin önce.
İşportacı gibi oldum ama.
Bak orada güzel arabalar var.
Klasik güzel. Tamam seçti evet.
O mu? Tamam. Evet.
Çocuklar siz de kazanabilirsiniz. Burada tam on tane var.
Gencin şimdi yorumunu alacağız. Nasıl?
Ha? Ya işte yok yorum da kolay.
Aldın arabayı değil mi? Güzel güzel.
Alayım ben kameramı.
Al kameracı, kameraman da.
Evet çocuk araba kazandı. <laughs> Markete okutursunuz onu işte. Hadi bakalım çocuklar.
Haydi bakalım Yusuf. At.
Siz de kazanabilirsiniz.
Yusuf bravo.
Of çocuk deliksiz sokuyor ha.
Hadi Yusuf.
Çoğu yeri kırpacak arkadaşlar çok uzun sürdüğü için.
Kanka üç olmaz. üçte iki olur.
Aa, olmuyor.
üçte AirPods'u verelim mi? Ufaklıklara.
Ufaklıklar ama.
Aynen.
Ufaklar daha çok araba istiyor gibi duruyor baksana.
Kanka araba istiyor da AirPods.
Ben para istiyorum.
Para istiyor helal. Helal olsun ya. Çocuk para istiyor. İşte güzel bir fikir.
on lira ama bak o arabaların bir tanesi o arabaların bir tanesi on liradan fazla, çok fazla.
Para daha çok. Doğru bak açılmamış ya direkt satarsın. Top gitti şu an. on dakika top bekleyeceğiz. Top orada.
üç tane AirPods varmış la, bende bile bir tane var.
Oha helal olsun lan.
<laughs>
AirPods'lar üç tane AirPods var.
Tam sen zenginsin oğlum o zaman. Ne yapacağım parayı? Hadi oğlum bak çok sıcak. Siyah giydim bir de.
Benim gözler dönüyor.
<laughs>
Hadi oğlum bitir işini ya.
Bitir işi. Vurdu ve gol.
Hadi.
Bir tane daha atarsa on lira vereceğim. beşi direkt sildim valla. Bir tane daha at. on lira.
Haydi bakalım genç arkadaşım.
Evet. Evet. Olmadı. Şu an bu çocuk çok güzel atıyor. Bu çocuk geleceğin basketçisi. Buradan basketbol şeylerine, kulüplerine sesleniyorum.
Arkadaş telefon
Küçük orada
Senin telefon eski herhalde kanka. Nasılsın? Oo attı.
Abi şuradan atabilir miyiz buradan?
Attı. Buradan mı? Onunla ne saçın oğlum? O şey o. Balon gibi.
İşte bu daha abi burada.
Enes top oynuyor ya. Enes şuraya gel kardeşim. Yapıştır hadi.
Kanka topu gördüm mü dayanamıyorum ya.
Of çok güzel attın. Yapıştır bir daha on lira kazan. beş lirayı direkt sildim. Of on lira oldu. At bir daha araba. Bir araba da sana vereceğiz.
Aferin be Yusuf. Oğlum Barış.
Atamadı. Gel on lira.
Bu çocuğun Barış.
Ha?
Sen bu çocuğu çekmen lazım lan bir gün.
<laughs> Ne yapıyor orada futbol oynuyor.
Müthiş sol ayaklar falan.
Bir gün futbol videosu çekersek gelip şey yapacağım. Top patlayacak ha, haberiniz olsun. Of soktu. Enes hala orada top oynuyor ya. Çocuğu video çeksin diye getirdim.
Üst üste sokma olmasın ya bizde.
Ama üst üste sokman gerekiyor.
Valla sekiyor top, yumurtası çıkmış hep.
Aynen ama atarken sıkıntı olmaz da sekerken sıkıntı olur. Sektirmeden atabilirsin.
Yumurta olduğu için yoksa girer mi?
Tabii ya. Daha deminden beri atıyorsun çünkü.
Tamam.
Baskette on lira alabiliyoruz mu?
Gel Yusuf biz seninle top oynayalım.
İki baskette on lira mı? Tamam iki basket at otuz lira.
Tamam. otuz mu?
He otuz lira hadi. Of tekte attı. Hadi. Yani iki basket atarsa burada oyunu bitiririz, çok param gitmiş olur.
Yusuf adamsın Barış.
O da onu beş lira verecek. Helal olsun.
Türk'ten
O, otuz beş <laughs>
Daha adamdaki ayak.
Oo! Tamam üçüncüyü de at oğlum. Üst...
Hayır otuz dedim bana ne isterim.
Tamam onu vereceğim. Üstüne bir daha at, kırk olsun hadi. Bak o da ona beş lira. <laughs> Helal olsun.
elli kuruşum.
Hadi kırk, kırk lira kazanacaksın hadi.
Atamazsa vereceksin otuzu.
Tamam vereceğim. Vereceğim otuz lira.
Of.
Gel. Çek on lira. Dur on lirayı çek. Çek on lirayı bir daha. Çek bir daha. Tamam herkes birer kere daha atıyor sonra bitiriyoruz. Sarılı sen futbol oynuyorsun. Atamadın. Her basket bir lira. Ay bir lira ne lan? beş lira.
Kayra aferin sana.
Evet siz büyükler birer kere deneyip bitirin. Sen bitirdin artık ha? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Hala baktı ya. Evet. Tam on lira vereceğiz. At bir daha. At bir tane daha. yirmi vereyim amına koyayım. Direkt para vereyim. Tamam çek on lirayı.
on lira, on lira, on lira.
Çek on lirayı. Sen de at hadi. Her basket on lira vereceğim. on tane at yüz lira amına koyayım.
Bir tane daha atayım.
Tamam lan sen de bir kere daha atacaksın. Tamam sen direkt bitirdin oyunu. Artık bu çocuk yok. Bu çocuk son kez deneyecek ve bitireceğiz videoyu.
Abi ben ikinciyi attım mı attım?
<laughs> Hadi at. on lira. At bir tane daha yirmi olsun. Bu da hemen parayı almak için geliyor ya. <laughs> Çok uyanıksın olsa. İnanılmaz uyanık yalnız. Çek on lirayı. Ve burada video bitiyor arkadaşlar. Bu çocukların emeğine sağlık. Bir şeyler kazandınız. Kazanmayan var mı?
Abone olup abone olmayı unutmayın.
Sen ne kazanmadın? Al çek on lira.
Var bak sen
Çek sen de on lira kazandın. Sen kazandın mı?
kaç yaşındasın Yusuf sen?
Tam kazanmış. Sizin var değil mi onar liranız? Senin ne var?
Benim yirmi beş.
Oh amına koyayım nereye inmişsin oldu?
Araba alıyor öyle hain.
Araba <laughs> kardeşine götürecek ama kendi için almadı. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çocuklar bayağı uğraştı.
Abiniz de takip edin.
Bu çocuk para sallıyor şu an. Kaç param var lan?
Tamam mı? Barış bak süper. Barış.
Helal lan. beş lirayı da şuradan aldı.
Barış. Bak bu çocuk futbolcu olacak.
Bak ha, hadi oynayın lan. Bu çocuk futbolcu olacak diyor.
Oğlum ben beş lira kazandım. beş lira gittim ben her gün buraya.
Adama bak lan.
<laughs> beş lira kazandı.
Görüyor musun?
Tamam devam et. Siz, tamam seni ünlü edeceğim. Arda Güler'e olacağım video. <laughs> Arda Güler. <laughs> Ne alaka? Arda Güler de çocuk sayılır. E Enes sen oynayamıyorsun ama çocuk oynuyor sen oynayamıyorsun.
Güzel oynuyor, ben oynamıyorum harbiden.
Helal lan.
Ne olmuş lan bana? Ben bitmişim ya. Ben bittik ya.
Çocuk senden güzel oynuyor amına. Siz de e, videoyu beğenip abone olun.
Daha iyi basket oynuyor.
Bravo. Bravo.
Yalnız çocuklar çok iyi top oynuyor. Videoyu bitiriyorum.
Top kimin?
Kanala abone olun. O bizim topumuz. Ama topun haline bak abi. Ne olmuş ya? Yumurta sıkmış amına koyayım.
iki, üç.
<laughs> Dört.
Bu artık yumurtlar beyler. Bundan bir top daha çıkarız biz. Onunla da başka bir.
Gençler topu topu isteyen alsın.
Onunla da öpüşürler.
Alın sizin olsun. Top hediye verdik çünkü hiçbir işe yaramaz artık o top. Enes top hiçbir işe yaramayacak artık.
Aynen.
Mutlu musun? Tamam şimdi sana yorum alalım. Nasıl video?
Evet.
Oğlum kaykayınızı alın lan.
Ben futbol oyn Ben futbol oynadığım için mutluyum.
Kaykayı kimse alsın. Ha. Çocuğu belki de sen büyüteceksin.
Arkadaşlar.
Buradan belki izleyecek yetkililer.
Ya olabilir.
Sayende çocuk belki de futbolcu olacak. Enes de futbol delisi. Neyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız gelecek.